Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün de yine sizden gelen sorulara cevap vereceğim. En çok yoğun gelen sorular arasında tüfeğimi kaç metreye sıfırlamalıyım diye video geliyor. Arkadaşlar bunu hemen basitçe anlatıyorum. İki bölüme ayırıyoruz. Bir, domuz avı için 300 metre ve altında av yapan arkadaşlar için. İkincisi ise uzak mesafelere atış yapan arkadaşlar için, en az 400 metrenin üstünde atabildiğini atan arkadaşlar için. Keskin atış yapmaya çalışan arkadaşlar için. İki bölüme ayırdık. 300 metre ve altına atış yapan arkadaşlar ve net atış aramayanlar, yani bundan kastım nedir? 3 santim, 5 santim, 7 santim, 10 santim merminin farklı yere vurması benim için önemli değil diyen arkadaşlar tüfeklerini 25 veya 42 metreye sıfırlayabilirler. Ama kesinlikle bakın 200 metreyi kabul etmiyorum. 200 metreye sıfırlama olayı, uzak mesafeye neden zorluyorsunuz kendinizi sıfırlamak için? 25 metreye sıfırladığınız zaman zaten siz ikinci kesişme noktası olan 200 dürbün yüksekliğinize bağlı olarak da değişiyor ama zaten 200 veya 220 metreye de sıfırlamış oluyorsunuz tüfeği. O zaman niye uzak mesafelere atış yapmak için uğraşıyorsunuz sıfırlamada? 25'e sıfırlayın ya da 42'ye sıfırlayın. 25 metreye tüfeğini sıfırladı bir arkadaşımız. Bakın basitçe söylüyorum, yalın bir dille. 100 metrede yaklaşık 10 santim üst vuracaktır arkadaşlar ortalama. 130-140 metrelerde de 16 santim üst vuracaktır bu arkadaşımız. 150 metreden sonra 180 metrelerde bu oran tekrar 10 santimlere düşecek. 200-220 metrelerde de yine nişan aldığı yeri vuracak. 230 metreden sonra artık bu mermi hep alt vuracak. 300 metrede de yine yaklaşık 16-20 santim alt vuracak bu arkadaşımız. O zaman klikle, mildotla uğraşmadan direkt artıkılın ortasıyla ben hedefe çabucak atış yapmak istiyorum diyen arkadaşlarım 25 metreye dürbünlerini sıfırlayabilirler. Fakat bakın bunu uzak mesafede net atışlar yapmak isteyen, ben 500 metrede kola kutusuna atış yapmak istiyorum diyen arkadaşlar için tavsiye etmiyorum. 100 metreye sıfırlasınlar onlar arkadaşlar. Uzak mesafeye atanlar 100 metreye sıfırlasınlar. Yakın mesafelerde hemen çabucak nişan alıp artıkılın ortasıyla mildotla uğraşmadan atış yapmak isteyen arkadaşlar da 25 metreye tüfeklerini sıfırlayabilirler.
Yalnız söyledim, 3 santim 5 santim aramayan arkadaşlar yapabilir bunu. Avcı ve atıcı olayını işte burada karıştırmamak gerekiyor. Avcıyım, benim derdim av vurmak kardeşim, avı yaralamadan göndermek diyorsan, ben av vurduğum zaman 3 santim 5 santim sağı solu önemli değil diyorsan 25 metreye sıfırla. Ama ben çok keskin atışlar yapmak istiyorum diyorsan, merminin stabil hıza ulaştığı, stabil bir yolda gittiği mesafenin defalarca 100 metre veya 100 yard olduğunu anlattım. 100 metre bizim metrik sistem kullandığımız için 100 metre diyoruz. Bakın Amerikalılar genelde 100 yarda sıfırlama yaparlar. Bu da merminin en stabil gittiği mesafe olduğu için. Buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Ona göre tüfeğinizi sıfırlayacaksınız arkadaşlar. Tripod kullanayım mı diye sorular geliyor domuz avında. Bu kendi kabiliyetinize kalmış bir şey. Yivli tüfekle ayakta kol üstü diyor avcılar buna. Uzak mesafelere atış yapmak kolay değil. 300 metreye koşan bir domuza ayakta atış yapmak çok zor bir mesele. Kendine güveniyorsan yap, güvenmiyorsan tripod kullanabilirsin. Kesinlikle bir sakınca yok. Buna tamamen siz karar vereceksiniz. Evet, buradaki ana temamız, videoları kısa tutuyorum ki net anlaşılsın ve konu başlıklarıyla açıklayacağım arkadaşlar. Bundan sonra da çok her konuda sizden gelen her sorunla ilgili, her soruyla ilgili üşenmeden video çekip paylaşacağım ve konu başlığı olarak yazacağım. Buradan da arkadaşlarımız bizim görüşlerimize, tavsiyelerimize uymak isteyen arkadaşlarımız bunlara uyarlar. Beğenmeyenler de beğenmez, ne yapalım artık. Yorumlar tamamen kendi şahsımıza aittir. Kimseyi bağlayıcılığı yoktur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.